Ah, günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber ne mi yapacağız? Arkadaşlar dev TNT'leri patlatacağız. Sesini şöyle açalım tabletin. Evim bu arada nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel. <clears throat> Şimdi hemen TNT'leri patlatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman yani. İnşallah tablet yanmaz. Bu da benim evim. Bu da ikinci evim. Bunda pek kalmıyorum arkadaşlar. Hep onda kalıyorum. Beta sürümü. Arkadaşlar patlatıyorum. Sesini açtım. Patlattım gitti. Ne oluyor? Lan. Ne oluyor lan? Minecraft atması iyidir. Bitti mi? Lan? Minecraft'tan garip sesler çıkıyor. Lan. Hala devam ediyor. Patlama bitti. Hareket edemiyorum. Bu ne lan? Oha. Oğlum. Lan evimi ne hale getirmiş. Oh. Ne oluyor oğlum? Oha, evime bakalım hemen arkadaşlar. Oha. Lan. Oh, what the fuck? Ne oluyor lan? Az önce ne oldu? Bir dakika lan. Şu an oyun çok pis kasıyor. Ana.
Oha. What the fuck? Oha. Ne oluyor amık? Ah. Bir şey diyeceğim, az önce orada ne oldu lan? Hala kasıyor. Yaptığım evi de yakalım arkadaşlar. Durun. Aga neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Kısa bir video oldu. Lan çıkamıyorum. Heh. Hepinizi sev... Ay ya gelebilirim gelebilirim. Bir dakika. <coughs> Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Ve bye bye. Alttan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu video için çok uğraştım. Baksanıza şöyle. Abi. Heh, düzeldi ama. Neyse arkadaşlar hepinizi seviyorum. İyi günler. Çünkü saat gecenin kaçı? Allah. Şurayı göster. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen göster. Saat gecenin hemen dur. 1:53. Yani bu saatte de ayakta olan varsa videomu izleyebilir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Kanalıma abone olun. Son kez diyorum. Yoksa bye.